Aşağıdaki moleküllerden hangisi teflonun monomeridir? Teflon arkadaşlar politetrafloroetilen, yani 4 tane flor bağlı olması gerekiyor demektir. O yüzden bakın burada 4 tane flor olduğu için cevabımız D seçeneği olarak gelecek. Yukarıda bilgileri verilen polimer aşağıdakilerden hangisidir? Kolay şekillendirilir. Ambalaj malzemesi, poşet, torba ve telefon kablolarının yapımında kullanılır. Elektriği iletmez demiş. Arkadaşlar özellikle ambalaj malzemesi, poşet, torba dediği için kullanım alanından da yola çıkarak bunun polietilen olduğunu söyleyeceğiz. Cevabımız B seçeneği gelir. Bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? PET yapımında kullanılır demiş arkadaşlar. Bakın bu etilen yapısı. O yüzden bunu polietilen olarak elde edebiliriz polimer yapısını. O yüzden ifademiz doğrudur. Monomer olarak kullanılır. Evet, tek başına olduğu için, tek bir molekül olduğu için monomerdir. Polimeri plastik yapımında kullanılır demiş. Polietilen olduğu için evet ifademiz doğrudur. Üçü de doğru. Cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneği gelir. Polimerlerin geri dönüşümü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Çevre kirliliğini önler. Evet, doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü devamlı ham madde kullanmamıza gerek yok ve geri dönüşüm olduğu için çevre kirliliğini önlemiş olur. Yine enerji tasarrufu sağlar. Çünkü geri dönüşüm yapmış oluyoruz. Ham madde ihtiyacını azaltır. Dönüşüm ürünleri farklı sektörlerde kullanılmaz demiş. Hayır arkadaşlar, kullanılabilir. Sonuçta geri dönüşüme gittiği için farklı bir ürün olarak yine bunu elde edebiliriz. O yüzden ifade hatalı. Nüfus artışı ile tüketim arasında denge kurulur demiş. Evet, ifademiz yine doğrudur. Yanlışı soruyor. Cevabımız D seçeneği olarak gelir. Uluslararası sembolü bu şekilde olan polimer ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kod numarası 6 olduğu için bu polistirendir. İfademiz doğru. Köpürtülebilen, hafif, esnek ve ısı yalıtımı özelliği gösteren bir maddedir. Evet, polistiren için doğru bir ifade. Yalıtım malzemelerinin yapımında kullanılır. Isı yalıtım özelliği gösterdiği için de yalıtım malzemelerinin yapımında kullanılıyor. Yine ifademiz doğrudur. Doğruları soruyor. Cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneği gelir.
Polimerler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğadaki yok oluş süreleri kısadır. Hatalı arkadaşlar. Polimerler çok zor, çok uzun sürede yok oluyorlar. Bu yüzden ifade hatalı. Geri dönüşüm işlemleri ile tekrar kullanılabilirler. İfademiz doğru. Geri dönüşüm yapılırsa çevre kirliliğine neden olmazlar. Bu ifademiz de doğru. Geri dönüşüm yapıldığı zaman arkadaşlar doğaya bırakmamış oluyoruz. Şimdi doğada çok uzun sürede yok oldukları için bu sayede kirlilik yapmamış olacaklar. Geri dönüştürmüş olacağız. Hem de ham madde ihtiyacını azalttığımız için ekonomiklik açısından da verimli olmuş olacak. Doğruları soruyor, cevabımız 2 ve 3 ile D seçeneği gelir.
Aşağıdakilerden hangisi polimer değildir? Protein polimerdir. Amino asitlerden oluşuyor. Teflon yine politetrafluoroetilen diyoruz. Bakın polimer. Karbonhidratlar yine glikoz, galaktoz, laktoz. Hani bunlardan meydana geliyor. O yüzden polimerdir. Naylon yine bir polimer maddedir. Glikoz ise bir monomerdir arkadaşlar. Polimer değildir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi polimerleşme tepkimesi veremez? Bakın arkadaşlar, eğer bileşiğin içerisinde çift bağ varsa buradaki çift bağ kırılıp buradan ikinci bir monomer gelip bağlanabilir demektir. Yani eğer yapının içerisinde çift bağ varsa o zaman polimerleşme tepkimesi verebilir diyeceğiz. Bakın A seçeneğinde çift bağımız yok. Bu yüzden tepkimeyi veremeyen bu olur. Yani cevabımız A seçeneği gelir. Aşağıdaki polimerlerden hangisinin kullanım alanı yanlış olarak verilmiştir? PET içecek şişeleri demiş, ifade doğru. Polistiren bitki saksısı doğru. PVC polivinil klorür kapı ve pencere bunlar da kullanılıyor daha çok. PE demiş ısıtma kabı demiş arkadaşlar, ısıtma kabı olarak kullanılmıyor. Çok ısıya dayanıklı bir yapısı olmadığı için ısıtma kabı olarak kullanamayız. İfade hatalı. Kevlar halat yapımında kullanılır demiş. Evet olur, doğru. Yanlışı soruyor. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi polimerdir? DNA bir polimerdir. Kauçuk yine bir polimerdir. Nişasta polimerdir arkadaşlar. Yine selüloz polimerdir ve teflon polimer maddedir diyeceğiz. Kaç tanesi dediği için hepsi polimer diyoruz. Yani cevabımız 5 ile E seçeneği gelir. Yukarıda bilgileri verilen polimer aşağıdakilerden hangisidir? Monomeri vinil klorürdür demiş. Kapı ve pencere profillerinin yapımında kullanılır diyor. Vinil klorür dediği için arkadaşlar bunun polimer yapısı da polivinil klorür olur. Yani cevabımız D seçeneği gelir.
Bitkilerdeki lateks sıvısından elde edilen polimer aşağıdakilerden hangisidir? Lateks sıvısından elde edilen polimerimiz arkadaşlar kauçuktur. Bu yüzden cevabımız A seçeneği gelir.